Ah. Ah. Meliba.
Oo, şeker şoker. Nereden böyle? Çok yorgun görünüyorsun.
Sorma. Luna Park'ta arkadaşlarla biraz eğlendik. Ama dönme dolap sanıyorum bana biraz dokundu. Sen ne yapıyorsun sevgili dostum? Ha?
Çok önemli bir buluşu tamamlamak üzereyim.
Ha.
Ee, şuradan fırçayı versene.
Ah. Ah. Al bakalım. Ha. Yoksa tavuk pişirme aleti mi icat ettin? Ha? Ağzımın suyu aktı.
Heh.
Ama boşuna uğraşma. Dünyada bunun için model model fırınlar var. Ya da mangal yapabiliriz. Ha?
Saçmalama Ahmoş. Uzun zamandır bu alet üzerinde çalışıyorum.
Ha.
Geleceğe gittiğimde görmüştüm bunu.
Ha. Ha.
Dur bakalım. Çalışacak mı?
Ha. Ne işe yarıyor bu alet? Ha?
Bu bir kopyalama cihazı.
Ha. Fotokopi makinesi gibi bir şey mi? Ha?
Komik olma Ahmoş Şoker.
Ha.
Bir canlının aynını yapmaktan söz ediyorum.
Aynısından mı?
Bak şimdi. Şu gördüğün bir tavuk.
Ha. Hadi canım. Gerçekten mi?
Dalga geçme. Şimdi bu aleti tavuğun üzerinde deneyeceğim.
Ha.
Umarım işe yarar da emeklerim boşa gitmez.
Ha. Hadi bakalım.
<laughs> Yaşasın, yaşasın. Başardım. Ben bir dahiyim. <laughs> Başardım, başardım.
Evet, evet, başardın. <laughs> Başardın. <laughs> Sen bir daha iyisin. <laughs> Bu bir mucize. Nerede acaba şu alet? Nerede, burada mı acaba? Şuraya bakalım. Hah, buldum. İşte buradasın. Gel bakalım güzelim. Ucu ucu ucu.
Şoker, ne yapıyorsun sen burada?
Senin gibi büyük bir dehanın çok önemli işleri olacağını düşündüğüm için sana yardım olsun diye ortalığı toparlıyorum sevgili dostum. Ha.
Tamam, tamam, tamam. Sen ortalığı toparla. Laboratuvara göz kulak ol. Önüne gelen girmesin. Benim mavi ormana gidip bitki toplamam gerekiyor.
Sen hiç merak etme. Ne de olsa senin asistanın sayılırım, öyle değil mi?
Asistanım mı? Bunun için on fırın ekmek yemen gerekiyor Şoker. Hadi bay bay Ahmoş.
Bunun için on fırın ekmek yemen gerekiyor. Ampul kafa. Hah, kendini beğenmiş sen de. Gel bakalım buraya. <laughs> Evet. Bakalım Nana'dan iki tane olunca neler olacak? Bu kez turnayı kulağından vurdum galiba.
Ah, gene ilacımı içmeyi unuttum, görüyor musun?
Ben getiririm.
Sen devam et, ben alırım kızım.
Tamam.
Merak etme sen.
Ay.
Uyanık seni. Bu iş bu kadar. Bye.
Ne oldu bana? Üstüme bir titreme geldi.
Oldu. Hadi aç gözlerini. Hadi ne olur. Bir şeyler yap. Bir şeyler söyle. Uf, yoksa beceremedim mi?